Merhaba, ben Didem Karahan. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'nda müzikoloji programında eğitim aldım. Majör Sanat Kursu'nda klasik gitar ve piyano dersleri vermekteyim. Klasik gitar ve piyano derslerimizde çeşitli metotlarla çocuk ve yetişkinlere birebir özel ders vermekteyiz. Derslerimizden önce ücretsiz deneme dersleri bulunmaktadır. Deneme derslerimizde öğrencinin enstrümana uygunluğu ve çeşitli teorik bilgileri vermekteyiz. Öğrencilerimizi klasik gitar ve piyano derslerinde MEB özel sınavına ve aynı zamanda uluslararası ACM Akademi ve Royal Akademi'ye hazırlamaktayız.